Evet sevgili takipçilerim, herkese merhaba. Sizlere yine Fikirtepe'nin arka sokaklarından çekim yapmaya devam edeceğiz. Bugün ailece geldik çocuklarla beraber. Düşünce ve görüşlerinizi lütfen yorumlarda belirtiniz. Paylaşım yaparak bizlere sosyal destek olursanız seviniriz. Bizi izlemeye devam ediniz. Herkese iyi seyirler.
Diğer yol abi. Düz devam.
Evet, buradan yol kapalı sevgili takipçilerim. Şöyle arka binalara geçemeyeceğiz bu aşamada. Dolaşmamız gerekiyor. Burada yine kazı çalışması devam ediyor. Şöyle.
O da gidecek.
Yapı Mühendislik. Abi burada ne yapıyorsunuz abi burada?
Yol.
Yol. Bu inşaatlar ne zaman biter? Şu anda video çekiyorum size.
Vallahi bilmiyoruz. Onu inşaatı yapan firmaya soracağım.
Yani siz yol firması.
Biz yol firmasıyız.
Başyapı doğru mu?
Evet.
İş ortaklığı. E yol ne zaman biter?
Yol daha önce biter. Binalardan önce bitiririz biz.
Ya bu tıra bir şey söyle hadi.
Söyle bir şey söylesene.
Şu an
Ömür biter, yol bitmez.
Ömür biter, yol bitmez.
Salih, Salih Erkan YouTube kanalına yayınlanacaksınız. Ona göre görüşlerinizi alalım.
Ömür biter, yol bitmez.
Ömür biter de
Biter, biter de ne zaman Allah
Fikirtepe'nin trafik çilesi bitmez diyorsun.
bitmez.
Yollar yetmiyor.
Yollar genişliyor da yol yok.
Yolları aşağıdan gördüğüm kadarıyla biraz inşaatçılar yontmuş yanına doğru caddeyi.
Caddeyi yok. Yol bittiğinde, bittiğinde binaya, binalara doğru şey olacak.
Yani içeri doğru almış. Ha. Geriye doğru açılacak ha.
Gidecek. Evet.
Onu öyle demek istedim yani. <laughs> Şakasına bir yana da. Kolay gelsin, hayırlı çalışmalar.
Sağ ol.
Abi çok sağ ol, teşekkürler.
Benim not defterim nerede?
Ben de ben de.
Aa.
Evet, burada da daha yeni yapılıyor arkadaşlar. Şu çalışmayı görüyorsunuz. Teknik yapının bir tarafı bitmiş, diğeri arkası duruyor. Şöyle göstereyim size. Burası şantiye alanı. Evet sevgili takipçilerim, elimizden geldiği kadar cep telefonumuzca amatörce çekimlerimiz devam ediyor. Evet, emekçi kardeşler burada bekliyor. Bizler de sizlere görsel paylaşmak için mümkün olduğu kadar devam ediyoruz. Lütfen videolarımızı paylaşarak bizlere sosyal destek olunuz. Fikirtepe'mizi başka ilçelere, başka bölgelerde oturanlara bir nebze de olsa sosyal destek babında bizler yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizler de bize yardımcı olursunuz inşallah. Bu anlayışınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.